Numaralanmış ikinci cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? bir. Aşıların temel amacı bağışıklık sisteminin hastalık yapıcı etkenleri yani patojenleri tanımasını sağlayarak vücudun bu patojenlere karşı uygun şekilde savunulmasını mümkün kılmaktır. iki. Covid on dokuz aşısı bağışıklık sistemine SARS-C o V iki virüsünün neye benzediğini öğretir. İkinci cümle arkadaşlar birinci cümleye daha somut hale getirebilmek için verilmiş bir örnektir. A şıkkında birinci cümlede dile getirilen düşüncenin bilimsel ispatını, burada bir ispat yoktur. B şıkkı birinci cümlede ortaya konulan savı örneklendirmeye yönelik bir bilgiye yer verilmiştir. Birinci cümledeki sav yani iddia, şu iddianın daha somut hale getirilmesi için arkadaşlar bir örnek ortaya konulmuştur. Yani doğru cevabımız B şıkkında verilmiş. C şıkkı birinci cümlede düşünceyle çelişen bir durumdan söz edilmektedir. Çelişen bir ifade yoktur. D şıkkı birinci cümledeki olgunun her koşulda geçerli olmadığı vurgulanmaktadır. Her koşulda geçerli olmadığına dair bir veri yok. E şıkkında birinci cümledeki savı yani iddiayı çürütmek için yeni bir bilgi sunulmaktadır. Yeni bir bilgiyle ilgili bilgi yukarıda yoktur.